Denizli Osman Aydınlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kurulan tekstil atölyesinden üretilen medikal maske ve bez çantalar ihracatçı firmalar aracılığıyla yurt dışına gönderiliyor. Bünyesinde giyim üretim teknolojisi bölümü de bulunan 538 öğrenci mevcuduna sahip meslek lisesinde yeni tip koronavirüs sürecinin başında kamu kurumlarının kullanımı için medikal maske üretimine başlandı.
Ürettiğimiz ürünler çanta üretiyoruz şu anda, ihracata dayalı. Ürettiğimiz çantaları nevresim takımları giriyor içine. Bunları ihracata biz destekliyoruz. Maske üretimimiz var yine. İhracat olarak da var, iç piyasada olarak var. Bölümümüzde şu an 9 öğrencimiz var, 12. sınıf. Halk eğitim kursumuzdan da destek alıyoruz. Yani siville öğrenciyi birleştirerek burada fabrika ayarında, daha doğrusu sivil hayata daha yakın bir üretim yapmaya çalışıyoruz.